Rakip Trabzonspor. Biliyorsunuz önceki videoları izlemeyenler için Şampiyonlar Ligi maçlarımız vardı. İyi geçmedi. Ve artık biz şu anda Avrupa Ligi'ne gidiyor muyuz acaba ya? Onu tam bilmiyorum. Ama şu anda Süper Lig'e konsantre olduk. Haydi bakalım Messi. Haydi bakalım Messi, oradan senin bir trivela. Lan trivela la. La tri... Taha. Aha, hadi be. Gençler süper bir like bekliyorum. Gördüğünüz gibi hızlı bir giriş yaptım. Bakalım neler olacak. Almamız lazım bu maçı. Ferdi hala gelmedi gençler. Ferdi Kadığlu gelecek inşallah. Bir de sol bek transferimiz olacak. Birkaç tane görevlendirme yaptım. Ee, teknik şey antrenör, yardımcı antrenör anladınız sonu ya. Bir de, aslında bir de bize var ya böyle M O O gibi yani Arda, gerçi M O da olabilir. Orta saha. Ya ne diyorum ben ya? Ama siz yazın gençler. Kim istiyorsunuz yazın. Bize var ya süper isimler lazım. Şöyle verdim. Kim o? Danso. Danso sen bir geri gel. Şu pası ver. Vega senin oradan gollerin vardı be. Dur dur. Dur. Animasyon yapıyor ekstradan. Kim o? Sanchez kanada döndü. Verdi pasını. Fake yaptı. Kim o? Kim yazmıyor üzerinde? Koronaymış. Koronaysa o zaman şunu yapabilir o bak. Hop hop kandırdım. İçeri sokuldum. Pası verdi mükemmel Ronaldo. Dön. Total gol. Ronaldo! Süüü yapıyor mu Ronaldo bakayım? Süüü! Messi ile süüü yapan Ronaldo. Ya, epik bir an. Tarihi bir an. Messi ile süüü yapan Ronaldo. İşte bakın. Bir an totosunu döndüremedi ama bu adam Ronaldo kardeşim. C R yedi bu adam. Bakın nasıl aldı, nasıl vurdu. Kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Messi ve Ronaldo'nun süsünü göster ne olursun ya. Oo, bu adamlar nasıl bir şey diyor ya. Sonunda kendimize döndük, özümüze döndük diyor. Tantunispor'un teknik direktörü Hasan Mustan. İşte bu Ronaldo böyle sevindi, güzel. Trabzon deplasmanında bir sıfır öndeyiz. Bu arada gençler puan durumunda Fenerbahçe önümüzde şampiyonluğa oynuyor. Biz ondan dört puan mı ne gerideyiz ya. Bizim o yüzden maçları almamız lazım. Fenerbahçe'nin yenilmesini bekleyeceğiz mecbur. Hayır öyle pas şekli yok. Onu oradan girme. Hayır, hayır, hayır. Bak, bak, hayır bak, hayır bak, bak.
Bak.
Topa bak, topa. Ben böyle saçma gol yemekten bıktım. Kusacağım artık ya. Ya bir videoda da bağırmayayım arkadaş ya. Bir videoda da böyle şey olmayayım ya. Sinirlenmeyeyim, stres olmayayım yani. Bu nasıl saçma bir goldür ya. Ya bu nasıl saçma bir goldür. Bak ne yapıyorsun, ne yapıyorsun bak. Kaleci lazım bana, kaleci yazın. Ya ilerle ya, ilerle ya. Vallahi ilerle ya. Ya hakikaten şaka gibisin be. Şık. Messi at bunu. Hocam vallahi penaltı. Hocam ayağıma vurdular hocam. Hocam refri hocam. Refri hocam, refri hocam. Ey maşallah. Yenildik herhalde Trabzon'a da. Koşmuyor çünkü bak.
I'll do it myself.
Aferin bak ama o yaptığın hatayı affetmeyeceğim. Kaleci lazım bize gençler. Yazın. Kim olsun? Muslera'yı falan mı alalım ya? Şöyle bir pas verdim. Akan yok ki, bak bak nasıl sıkıştıracaklar bak. Messi. Aferin Messi, bunu yaz. Messi köşeye normal vur. Messi. Ya Messi'sin sen Leo. Leo Messi'sin sen. Sen. Bunu yapmamalısın sen. Çok hızlı bak teknik direktör Hasan Mustan. İyiyiz, iyiyiz, güzeliz, tamam. Baskısı var gördüm ama kanattan güzel bir pas. İşte bundan bahsediyorum. Şimdi kim var? Tekasito. Yap o ara pasını. Şimdi Ronaldo çek onu. Ronaldo at onu. Ronaldo. Ay senin ayakkabının bağcığına var ya. Puy. Nereye vurdun? Taca gitti ya. Ya aga bunu var ya Semih Kılıçsoy yapsa eyvallah diyeceğim. altmış beş adamın uğrunu. Sen Ronaldo'sun. Sen öyle vurmaya hakkın yok ki. Sen her attığın gol olacak kardeşim. Sanchez Tekasito'yu gördü. Offside yok, offside yok. Messi ver o pası. Messi, Ronaldo köşeye yuvarla. Ronaldo gol! Ronaldo! Ronaldo sakatlıktan döndü Ronaldo. Sakatladılar, sakatladılar. Hayatına kaydırdılar. Ambulansla hastaneye gitti. M R'ı çekildi adamın ya. M R'ı çekildi, ayağını ayağını kırdılar. Ama Ronaldo döndü sahalara. Ya gidişim suskun olmuştu ama dönüşüm muhteşem olacak dedi. Ve işte bakın böyle vuruyor. Ve böyle süüü yapıyor. İşte Ronaldo. İşte Ronaldo, aferin. Kaptein Ronaldo bu arada. Aldık, aldık baskı güzel. Tamam, tamam, güzel, güzel, güzel. Nice baskı, nice baskı. Evet, ikili, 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 ikili oynayın orayı. Güzel, tamam. Şurayı seç, evet. Aldık onu. İşte bundan bahsediyorum. Şimdi Ronaldo. Ronaldo göm onu köşeye Ronaldo. Ulan kalecinin üzerine niye vuruyorsun? Senin sol ayağına ayrı tüküreyim. Sağ ayağına ayrı tüküreyim Ronaldo ya. Vega. Dur dur, bir şey yaptı Vega orada. Bir şey gördüm. Bir şey gördüm. Bir şey gördüm. Kim o Sanchez? Allahu Ekber! Yeşil vurdum. Köşe vuruşu. Sakin. Sakin. Vallahi bütün tuşlara bastım. Messi. Ronaldo aferin. Ronaldo. Ronaldo. Allahu Ekber! Hay! Yanıyor gidiyor dakikalar seksen. Tekasito koşarsın, eşek değilsin. Oğlum koşun, koşu gösterin bana ya. Ya bana koşu gösterin ya. Ya niye süzülüyorsunuz, birbirinize bakıyorsunuz? Ulan Tekasito almış, yardırsanız ileri doğru. Ama inanamıyorum ya. Koş ulan. Koş sana. Adam seçmedi. Edin Visca çok tehlikeli. Eyvah, bunu yedik gibi. Bunu yedik gibi. Bunu yedik gibi. Çok iyi Fergü. Koş işte bak Ronaldo. Bakma bakma, ben sana koş komutu veriyorum. Offside yok. Nereye veriyorsun? Tuh, bitir hocam. Bitsin bu işkence. Kaydım. doksan artı yersen var ya. Bitir hocam. Hocam bitir hocam. Of, üç puan hemen geçer hız kesmeden ikinci maç. Hemen. Hemen atlamak zıplamak yok. Maç sonu röportajım da yok. üç puan aldık. Fenerbahçe ne yapmış? Beşiktaş yenmiş bu arada. Fenerbahçe ne yaptı acaba? Hemen puan durumu ne olursun yenilmiş olsun ya. Puan durumu. Gençler Süper Lig'de ya hala ya Fenerbahçe yenilmiyor ya gençler.
Yenilmiyor ya. İki tane mağlubiyeti var. Yenilmiyor adamlar. Vay arkadaş ya. dört puan fark var. Ne ara dört olmuş? O da acayip bir şey. Kupa maçı. Hoş geldiniz çocuklar. Ve mücadele başlıyor. Hadi bakalım Ronaldo. Güzel. Vega. Vega iyi sokuldu. Ya Alanya. Aa Vega. Ya bu ne bu? Ne oldu orada şimdi? Bana biri izah etsin bunun. Ya. Peki. Tekasito. Nefis bir hareket Tekasito'dan. Tekasito şov yapıyor ama pasını veremiyor. Güzel gördük Vega. Oradan plaseleri var aslında Vega'nın ama yeşil. Ah be, üstten farklı şekilde gidiyor. Ha, bir önceki maç skorları var orada, doğru. üç iki öndeyiz şu anda biz aslında. Toplam skorda, tamam. Bir tane gol atarsak rahatlarız. Dikkat edelim. Haydi Tantan, kendi evimizdeyiz kardeşim. Şu kupayı falan alalım bari. Bizim pagalara ihtiyacımız var. Offside yok gibi. Vallahi yok gibiydi. Hocam ayağıma vurdular hocam. Yeter, adam sakatlıktan yeni çıktı hocam. Bak kızdırdınız Ronaldo'yu.
A few moments later.
Şöyle Messi'ye atabilirsem süper. Şimdi Messi döndü önüne. Messi oradan göm artık. Lan tamam. Ronaldo. Oy! Sü yap oğlum, sü yap. Sü yap, sü. Sü. Messi ile Ronaldo yine sü yapıyor. Messi'nin vuruşu. Sekti ama Ronaldo gelişini almadan yapıştırıyor köşeye. Nice Streise. İşte Ronaldo. Takımımızın kapteni ve süsüne bakın, süsüne. Aslanım benim, hem de Messi ile. Messi ile kim? Messi değil o. Tamam. Hadi bakalım şöyle bir sıfır öne geçtik ama toplam skorda dört iki oldu. Çavuş. Zor. Ronaldo. Ro- Ronaldo. Hay! otuz iki bin beş yüz like hak eden bir vuruş ama direkt olmamalıydı o direkt. Güzel. Fergü. Aman. Aman. Dikkat edelim. Dikkat edelim. Dikkat edelim. Çavuş. Çavuş Esko verdi Balkovic. Kanat. Yusuf Özdemir. İyi aldık. Aldık onu. Aldık onu. Alamadık onu. Eyvah. Pas verirse gol. Pas vermesin. Girdik araya. Çok güzel. Fergü. Çok iyiyiz. Şimdi Arda. Arda. Senin o paslarından birini bekliyorum Messi'ye. Messi'ye ulan. Tam bir şey demedim. Ronaldo. Ronaldo bir şey demedim. Ronaldo. Ronaldo. Ay ne yaptı Ronaldo? Şunu da yaparsan Ronaldo yok artık. Üstten farklı şekilde. Aldım. Çok güzel. Messi. Messi. Messi'den klas pas. Kim o? Kim o? Tekasito! Gol mu? La illüzyon gibi pozisyon. Gol bu. Şimdi verdi. Kim o? Messi. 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 Ronaldo. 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 Ronaldo.
Lan niye şımardım? Aa, Ronaldo rezil oldu dünyaya. Ronaldo rezil oldu dünyaya. Lan niye öyle bir şey yaptım? Peki güzeliz, iyiyiz, iyiyiz. Biz öndeyiz, onlar stres oldu, olsun ya. Çok iyi. Lan oğlum. Bak. Yılmaz, evet baskı geldi. Köşeye verdim onu. Şöyle bir hareket yaptım. Allah'ım ne yaptım öyle ben. Tekasito gidiyor. Tekasito gidiyor. Tekasito gidiyor. Pasa bak şimdi. Kim var orada? Messi var. Attı bunu Messi. Messi! İşte bu. Sen Messi'sin. İcardi gol sevinci yapıyor. Duyamıyorum diyor siz diyor. Ne diyordu az önce diyor o diyor spiker diyor. Yok Ronaldo diyor. Gol atmış da diyor. Sende tık yok diyor. Al sana tık tık diyor. Tık tık atıyor tık tık. İşte bu Messi. Göster kendini ya, ben de buradayım de kardeşim. Nice, işte bu Messi. Aferin, devam ke. Hocam bitir hocam, ayıp olacak hocam hocam. Çok iyisiniz oğlum. Vega'dan mükemmel ötesi bir pas. Kim var orada? Ronaldo var. Ronaldo şimdi. Ronaldo. Nefis hareketler. Ronaldo çok falan yapıyor. Ronaldo neler yapıyor Ronaldo. Verdi pası da. İyi paslaşıyoruz. Fergü'den güzel pas. Ronaldo kendini gösterdi. Ronaldo'ya doğru aradan şık. Şimdi Ronaldo. Bol rol yaparsa tehlike. Bol rolunu da yaptı. Oradan vurursa ama vurdurtmayacaklar. Ronaldo kandırdı. Bir daha. Ya. Ronaldo Rovaşeta. Rovaşeta. <laughs> Lan iki üç kere bastık. Almadı sandım. Güzel pas. Şu da güzel pas. Messi. Messi ya. Bir şey yani atıyor falan da gençler. Bir şey olmuş ya Messi'ye. Bakmak lazım. Özellikleri düşüyor mu acaba ya? Düşmüş müdür gençler? Messi'nin özellikleri. İbrahim. Hocam dakikalar doksan. Ya evde yoksan. Pahalı yaptım. Bitir hocam. Bir dakikalık uzatma. Haydi bakalım. Şu maçı alalım. Toplam skorda beş iki. Ya bu kaçıncı maçım hatırlayamıyorum ya. Fergü. Eyvah eyvah. Ha ikinci maçım. Trabzon'da ilk maçım. Hatırladım vallahi, tamam. Güzel. Baskı. Uuu, çok iyisin. Hocam. Havada bulut. Sen bunu unut diyoruz Alanya Spor'a ve almayı başarıyoruz. Çok kritik maçtı. Kendi evimizde, kendi seyircimizin önünde kupayı aldık mı? Ne yaptık ki acaba? Almadık herhalde. Devam diyelim. Aha bir şey oluyor. Biri gidiyor. Yo biri geliyor. Ferdi! Messi ile Ferdi yan yana. Ümit Özat orada. Evet Ferdi'nin şimdi Toto'suna bakıyor. Evet güzel, sıkı çalışmış. Güzel. İşte Messi. İşte Arda ve işte Ferdi. Arda ile Ferdi kavuştu gençler. Arda ile Ferdi'yi kavuşturuyoruz. Ferdi Kadıoğlu. Hoş geldin takıma be. Nice.
Sonunda ya, sonunda kanat, daha doğrusu bek olayımızı çözmüş bulunuyoruz işte. Bakın diyor. <laughs> Ferdi'yim ben, kadıyım diyor. Hem Ferdi'yim hem Kadıoğlu'yum diyor. Adamın aklını alırım diyor. Nice. İleri diyelim hemen. Kadromuza Ferdi şimdi katabiliyor muyuz acaba? Gençler, Ferdi Kadığlu. Nice. Şöyle yerleştirelim. Bu arada transfer sezonu açıldı. Şunu da hemen şöyle koyalım da Arda'yı unutuyoruz sonra. Ee, Arda'ya da diyelim ki sen M O oyna. Gençler, transfer isteklerinizi yazın. Şu an transfer isteği açıldı. Bakın kadromuz bu. Kime ihtiyacımız var sizce? Ne yapmamız lazım? Lütfen yorumlarınızı yazın. Sizi çok çok sevdiğimi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Cansınız, iyi ki varsınız. Bye bye.